Teşekkürler.
Ekranların fenomen genel kültür ve bilgi yarışması Kim Milyoner Olmak İster de geçtiğimiz haftanın yarışmacıları yine 1 milyon liralık soruyu görmek için mücadele verdiler. Şimdi sizin için seçtiğimiz heyecanlı anlar ekranlarınızda.
Ahmet Serdar Demir geliyor. Merhabalar.
Ahmet Serdar Demir 10 bin lira seviyesinde coğrafya bilgisi gerektiren bir soruyla karşılaştı. Yarışmacı bu soruda stüdyodaki seyircinin yardımını aldı.
Sevgili seyircilerimiz %50 oranıyla B şıkkı, ona en yakın %21 ile C şıkkı demişler. Serdar, sen ne dersin?
Evet, ben seyirciye güvenmekten başka çarem yok açıkçası. B şıkkı Fas son kararım.
Ahmet Serdar Demir 30 bin liralık soruda Geleceğe Dönüş filminin yönetmenini bulmaya çalıştı. Yarışmacı bu soruda yarı yarıya jokerini kullandı.
Yarı yarıya joker hakkımı da kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. Francis Ford Coppola. C. Robert Zemeckis.
A şıkkını vermek istiyorum açıkçası ama Robert Zemeckis.
Son 15 saniye Serdar.
Ben A şıkkı Francis Ford Coppola son kararım demek istiyorum.
Maalesef.
Mert Ali Tahtalı 100 bin lira seviyesinde futbol dünyasından bir soruyla karşılaştı.
Şimdi FIFA Dünya Kupası en çok kazanan Pele. 3 kere katıldı. 58, 62, 1970. Maradona 1958, 60, 1962, 1970 diye hatırlıyorum.
58, 62.
En genç de olabilir. 17 yaşında da katılmıştı hatta. Yani 17 yaşındaydı ama bu Mbappe kaç yaşında katıldı? O 99. Mbappe 19 yaşında katıldı gerçi de Pele de büyük ihtimalle rekor. Cristiano Ronaldo ne yazık ki mutsuz bir Dünya Kupası kariyeri geçirdi. Son Dünya Kupası da onun için kötü sonuçlandı. İsterdim ki iyi sonuçlansın Ronaldo'nunki. Maradona bir kere kazandı Dünya Kupası'nı. Miroslav Klose. 16 gol attı Kenan Bey. 16 golle zirvede Miroslav Klose var.
Öyle mi?
Benim cevabım D. Miroslav Klose, eminim son kararım.
Mert Ali Tahtalı 200 bin liralık soruda çift cevap joker hakkını kullanmayı tercih etti.
Ben çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. İlk tercihin hangisi olur? Hangi şık olur? Mert?
B. Cirit atma, çekiç atma, disk atma. Eminim son kararım.
Son kararın.
Şimdi birinci Mehmet, ikinci Mehmet, üçüncü Mehmet.
Mert Ali Tahtalı Osmanlı padişahları ile ilgili 400 bin liralık soruyu gördükten sonra yarışmadan çekilme kararı aldı.
Yaklaşık 100 yılla en uzun. Yaklaşık. Bir kere Mahmutlar da değil büyük ihtimalle şu an düşünüyorum da eğer iki Mahmut varsa ben ikisinin 100 yıl yaptığını düşünmüyorum. Çünkü ikinci Mahmut bir kere en uzun süre padişahlık yapan Kanuni Sultan Süleyman. O da 32 yıl mıydı, 41 yıl mıydı şu an emin değilim. Ama en uzun o diye hatırlıyorum. Şimdi en uzunu bile 50 yıl yapamamışsa birinci Mahmut'u 30 yaptığını kabul edelim. 20'den fazla yaptığını kabul edelim. O zaman ikinci Mahmut'un 20'den fazla yaptığını kabul edelim. Birinci Mahmut daha fazla yapmış olamaz. Mahmut'u da eledim. Şu an benim hipotezime göre cevap Mehmet. A. Ama hipotezim yanlış olursa emin değilim Kenan Bey. Ben burada müsaadenizi isteyeceğim. Çekilmeyi düşünüyorum, çekilmek istiyorum bu soruda. Eminim. Son kararım.
Çekildin. Mert, heyecanlı yorumlarınla hepimizi o kadar alıştırdın ki çekilmeni bir an hiçbirimiz istemedik ve olaya dahil olamadık.
Cevap Mehmet miydi acaba?
Bakalım devam etsen ne diyecektin?
Cevabım A Mehmet olurdu büyük ihtimalle. Hadi Mehmet olma.
Ve doğru cevabı verirdin Mert.
Çiğdem Nilüfer Umar 30 bin lira değerindeki sesli soruda şarkıyı seslendiren ismi bulmaya çalıştı.
Ah, az mı çektirdin bana, kül oldum yana yana, sıra geliyor sana, oh olsun. Of, acımdan zevk alırsın, gururunla oynar.
B. Füsun Önal, son kararım.
Çiğdem Nilüfer Umar 50 bin lira değerindeki soruda anlık anlamına gelmeyen kelimeyi bulmaya çalıştı. Yarışmacı önce stüdyodaki seyirciye sordu, ardından çift cevap joker hakkını da aynı soruda kullanmayı tercih etti.
İki kere cevap verme hakkımı kullanmak istiyorum. Son karar.
Çift cevap joker hakkını kullanmak istiyorsunuz.
Çift cevap, pardon. Özür dilerim. Çift cevap verme hakkı.
İlk tercihiniz hangisi olur efendim?
Entelekt. Son karar.
Entelekt de anlık anlamına geliyormuş.
Öyleymiş.
Evet.
Öyleymiş. Onu öğrendik. C. Aktüel. Son kararım. Üzgünüm.
Çiğdem Nilüfer Umar 100 bin lira seviyesinde enteresan bir soruyla karşılaştı.
Basit bir matematik hesabı yapmayalım. Yaparsak acaba ayıp mı olur diye düşünüyorum. Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. B 56, D 96.
96 son karar.
Cahit Sıtkı Tarancı 46'sında vefat etmişti. 37 demiştiniz ya.
Teşekkür ediyorum. Bu da 56 olsun.
<laughs>
Evet.
56 oldu.
Tamam.